Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Ashswap'ın testnetine katılacağız. Daha doğrusu devnetini kullanmaya çalışacağız. Bu sırada da bunu niye şimdi videosunu çekiyorum? Ashswap community ile yapmış olduğu görüşmede şunun altını çizdi. İlk başta projeye dahil olanla bugün projeye dahil olan arasında bir fark olsa da bunun zamanla sonradan gelip ilgi duyanların projeden kopmasını engelleyebileceği şekilde bir etkinlik düzenlemeyi hedefliyordu. Ondan dolayı da şu anda ekranda görmüş olduğunuz AshPoint programını hazırladı. AshPoint programına girdiğiniz zaman Ashswap'a Guest bölümüne tıkladığınız anda her gün düzenli işlem yapıp işlemlerinizi burada yansıttığınızda, yaptığınızda otomatik olarak puanları toplayacağınızı görüyorsunuz. Yani 400 puan veriyor her işlemde ve bir kere de bir günde 10 tane işlem yaptığınızdan dolayı 4000 puan alıyorsunuz. Bunu 10 gün üst üste düzenli yaparsanız 40.000 puan alıyor. Ve Ashswap'a önceden katılıp Discord'da çeşitli roller alan, buradaki roller alan arkadaşların alacağı puana yetişebileceksiniz. Ama buradaki hemen onu da gösterelim. Mesela Ashswap Discord grubundayım. Görmüş olduğunuz rollerde benim gibi supporter olup o 40.000 puanı alıp ardından da early supporter'da 50.000 puanı alıp işlemleri de her gün düzenli yapan bir kişiyle karşılaşırsanız tabii ki bunu geçemeyeceksiniz. Ekip de şunu diyor. Bu rollere sahip olup sonradan community'yi bırakan ve düzenli işlerini takip etmeyen arkadaşları buradan elemek istiyoruz diyor. Biz neyiz? Biz community'ye girdik. Discord'da olan arkadaşlar aşağıda formu bırakıyorum ve altını çiziyorum. Bakın moderatör, early supporter, supporter, testnet user rolüne sahip olan arkadaşlar burada görmüş olduğunuz adresleri paylaşıp bakın görmüş olduğunuz adresleri paylaşıp biz de doldurabiliriz. Electus yazacaksınız. Buradaki ERD adresiniz, Maiar cüzdanınızdaki ERD adresiniz. Hemen göstereyim. Mainnet'teyiz. Aynen EGLD. Buradaki adresinizi kopyalıyorsunuz. Onu da şuradan gösterelim. Mainnet'e tıkladım. Buradaki adresinizi kopyalayıp oraya yapıştırıyorsunuz. Veya şuradan da gelebilirsiniz buna. Şuradaki adresi kopyalayabilirsiniz. Şimdi bu adresi kopyaladınız. Bu formu doldurdunuz. Bu form Discord'da rolü olanlar içindi. İkinci durum ne? Siz bu etkinlikle ilgili bugünden sonra yapacak olduğunuz tüm paylaşımları Ashswap Sharing Record adı altında ki kısma yazıyorsunuz. Paylaştığınız linki paylaşıyorsunuz ve ERD'yi paylaşıyorsunuz. Bu ne gibi bir katkı sağlıyor sizlere? Ekip Ashswap'ta yapmış olduğunuz etkinliklerle ilgili bu dokümantasyonu puanla ödüllendiriyor. O puanı da şurada sizlere göstereyim. O da burada. Görmüş olduğunuz gibi bunu düzenli olarak yaparsanız her yaptığınız etkinlik için düzgünse 2000 puan, Medium ve blogdaki yazılarını Türkçe'ye çevirdiğinizde 300 puan alıyorsunuz. Ben buradaki 300 puanın yanlış olduğunu ekibe ilettim. Çünkü zaten bir işlemde 400 puan alıyorsunuz. Buranın puanı 300 puan. Yani Medium makalesini Türkçe'ye çevirmek çok kolay bir şey değil. Ondan dolayı bunun artması gerektiğini düşündüm. Ve bug bulduğunuz zaman özellikle düzenli takip ettiğinizde bulabilirsiniz. İki tane arkadaş buldu, özellikle Twitter'dan yazdılar ama ben paylaşmayacağım. Ekip paylaşmamamı rica etti. Bunun altında da çeşitli puanlar var. Şimdi biz ne yapıyoruz? Yeni katıldığınızı varsayıyorum. Yapmanız gereken işlem. Ashswap'a giriyorsunuz. Aşağıda linkini bıraktım. Ana sayfaya geldiniz. Sağ üstten cüzdanınızı bağladınız. Üst taraftaki DevNet'teki tokenları claim kısmına tıkladığınız zaman Faucet'e geleceksiniz. Şu ekrana. Bu ekranda görmüş olduğunuz kısımdan ister USDT ister USDC seçiyorsunuz. Buradan da BTC'yi seçip claim dediğinizde bakın bugün claim edildi diyor. Her gün bunu claim edeceğiz. Şimdi bunu claim ettik. Bu sayfayı kapatıyorum. Sonra hatta şu sayfayı da kapatayım. Ashswap sayfasına geldim. Şimdi burada işlemler yapacağız. Her yaptığımız işlemden puan alacağız. Hemen ben burada cüzdanımı bağladım. Altında da Discord'umu bağladım. Burada da invite linki var. Onu da paylaşırım mutlaka. Yapmam gereken işlem go diyorum. Oradaki ekrandan. Ne demişti? İşlemi kaçırdım. Özür dilerim. Liquidity ekle diyormuş. Go dedim. Hemen buradan deposit kısmına geliyorum. Şuradan 200'ü seçiyorum. Verify deyip deposit diyorum. Confirm işlemini tamamladım. Transaction onaylanacak şimdi. Onaylanmasını bekleyelim. İşlem görmüş olduğunuz gibi tamamlandı. Liquidity eklemiş oldum. Şimdi tekrardan ana sayfaya gideceğim. Guest bölümünü açayım. Görmüş olduğunuz gibi bir de bir yaptım. Claim, yani claim edilebilir diyor. Bunu claim diyorum. 400 puanı claim ettim. Bakın buradan task kalktı aşağıda. Aynı zamanda aşağıda bir görev daha açılmış. Günlük bir tane işlem yapın demiş. Bunu da claim ediyorum. Tüm işlemleri sizde tamamlamaya çalışacağım. Farm ödülünü harvest etmem gerekiyor. Şu an bir farm yok. Ondan dolayı bu farm görevini sonra yapacağız. Beklememiz gerekiyor. Aynı şekilde farmı da giremeyeceğiz. Swap kısmına gelelim. Otomatik yönlendiriyor zaten. Yani sizin böyle amişan bir şey yapmanıza gerek yok. REN BTC kısmına geldim. Buradan 0.01 seçtim. Aşağıdan da seçebileceğiniz pariteler bunlar. Swap diyorsunuz. Hemen şuradaki kısmı yanlış yaptık. 0.01 seçtim. Swap işlemine bastım. Maiar cüzdanına geçtik. Confirm işlemine basıyorum. İşlem tamamlanmasını bekleyeceğim. Evet, buradaki işlem de geldi. Swap işlemini de claim ediyorum. Hemen bunun ardından mesela şuradaki 1000 puanlık bir bölüm var. Bu 1000 puanı görmüş olduğunuz gibi 7 kez bu işlemleri tekrarladığımızda alacağız. Remove liquidity diyor. Yani liquidity'yi çıkartacağız. Eksi diyelim. %50'sini withdraw yapıyorum. Confirm deyip işlemi tamamlayacağım. Şu an bu işlem devam ediyor. Diğer işlem neydi? O işleme bakalım. Tekrar guest bölümüne gelelim. Farmla kısımları sonra halledeceğim.
Şimdi Ash puanı kazanıyoruz farmdan. Bu sırada ben işlemlere devam ettim ama şuradan Guest'e geleyim. Yan taraftaki kısma zaten tıklayınca gidiyor. Bu gayet güzel bir durum. Mesela şuradaki Go kısmına gidelim. Şuradaki kısmı arttıracağız. Add Manage Stake diyorum. Şuradaki miktarı şöyle seçeyim. 1 yıl 9 gün, hatta 2 yıl seçtik. Tamam. Şuraya da 100 tane yazalım. Verify deyip stake kısmına basıyorum. Stake işlemi için confirmliyorum. Bu işlemi onaylıyorum. Bu işlem devam edecek. Görmüş olduğunuz gibi şu an ödül olmadığı için bunları ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. İki tane işlem devam ediyor. Guest bölümüne tekrar geldim. Farm kısımlarını da yapamayacağım. Yani şu claim işlemine de tıklayalım. Bu işlem puanlar yana direkt geldi zaten bu sırada. Bu işlemler devam ederken ben aynı zamanda Discord rolü için doldurulması gereken şeyleri doldurayım. Şimdi forma geldim. İsim kısmına kendi ismimi yazdım. Kullanacağınız adres puan buraya yansıyacağı için şuradaki adresi copy address diyoruz. Burada açmış olduğumuz adresi. Önceden açmış olduğunuz. Buraya yapıştırıyoruz. Discord handle'ını soruyor. Şimdi buraya dolduracağım. Görmüş olduğunuz gibi Discord ismimi yazdım. ERD adresimi yazdım. İsmimi yazdım. Sonra kendi rolümü işaretledim. Not kısmına bir şey yazmayıp bunu göndere basacağız ve işlem bitecek. Bu kadar. Şuradaki kısma gelelim. Guest bölümüne geldim. Claim edilebilir puanlar açılmış. Farm'ı claim ettim. Extend, şuradaki governance pool'u arttırın demiş. Extend yapın demiş. Extend yapalım. Şuradaki add manage'e gelelim. Şuradaki kısma üstüne tıkladığınız zaman alt tarafta şunu artı bir yıl daha ekle diyorum. Şurayı verify deyip burayı stake basıyorum. Maiar cüzdanından onayı veriyorum ve işlem tamamlanıyor. İşlemler bu kadar. Ashpoint'in ileride ne yarayacağını zaten videoyla açıklarız. Ama ben mainnet'e geçtiğinde özellikle Ashswap'ın kullanışlı bir airdrop geleceğini düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Çünkü şu zamana kadar 30 dolarlık bir airdrop aldık zaten. Bunu ileride daha da artarak devam edeceğini düşünüyorum. Ekip önceden Discord'a girenlere direkt airdrop yapmadı. Bunu proje yöneten ekip uygun bulmuyor. Projeye ilk başta girip çıkanlar olduğu için. Diyor ki projeye düzenli takip eden, projede yer alan kişilerin sonradan dahil olsa bile bizden sıfır kazanç elde ederek gitmesini istemiyoruz diyor. Buna dikkat ediyorlar. Ondan dolayı size de bu konuda ne diyeyim, dikkatli olmanızı, düzenli takip etmenizi öneririm. Çünkü bunun şeyinin artacağını düşünüyorum ben, miktarının. Şimdi şuradaki kısmını da ben son kez değiştireyim. 100 tane daha ekleyeyim. Confirm deyip işlemi tamamlayayım. Videoyu da burada bitireyim. Aklınıza takılan soru işaretleri varsa yazabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ekiple konuştuklarımızı da, ekibin cevapladığı soruları da sizlere iletmeye çalıştım. Tüm gerekli linkleri aşağıda bırakacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.